Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Sister Location'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
As the sun sets, so also does another chapter in the saga of love lost between Vlad and his distressed mistress.
<clears throat> Ye ye. Ye ye.
Can they be reconciled?
İşte bu ya.
Can their love rise again?
Ne olurdu yani?
That and more happening now.
Hayatımız boyunca şöyle mısır patlatıp da film izlesek, vampir filmi.
Clara, the baby isn't mine.
Bebek benim değil diyorum sana.
Vlad? They had trouble catching him in the nursery today.
So what? Lots of kids get hyper and run around and stuff.
They had to knock him out of the air with a broom.
<clears throat> Gitmek
I have to go.
They're going to dock your paychecks.
zorundayım. Bari faturaları öde.
They can't do that. I'm a vampire.
Bunu yapamam, ben bir vampirim.
I don't get paychecks.
You work the graveyard shift at the Fry Me Taco.
Ben ödeme falan almıyorum.
Don't lie to me.
Oh, the humanity!
Şey diyor, burgercide çalışıyorsun ya geceleri diyor.
When will the heartbreak end? When will these two ships passing in the night rekindle their long-lost love?
<clears throat>
Tune in tomorrow to find out.
Yarın gelip cevabını bulacağız. Evet, ikinci bölümümüzü de bitirdiğimize göre artık vardiyamızın üçüncü gecesine geçtik.
Daddy, just once let me go play with her. She's so pretty and shiny.
Babacığım, onunla oynayamaz mıyım?
Make her just for me?
O çok böyle çok güzel ve çok pırıl pırıl. Niye sadece ben oynayamıyorum diyor.
Welcome back to another pivotal night of your thriving new career where you get to really ask yourself, what am I doing with my life?
İşte bu sister lokasyon diyor ya, onunla alakalı sanırım. Hani o kız kardeş muhabbeti.
What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you.
Yeni işinin streslerini anlıyoruz ve sana yardım etmek için buradayız.
To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible.
Ee, bu asansörün rahatlatıcı olması için birkaç müzik seçtik.
We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices.
Klasikler falan.
Using the keypad below, please type the first few letters of the musical selection you would prefer.
İstediğin müziğin şeylerini seç.
It seems you had some trouble with the keypad.
İlk birkaç kelimesini seçersen sana istediğin tarzda bir şey dinletebiliriz.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Ben senin için bunu düzelttim.
Thank you for selecting Casual Bongos.
Seçtiğin için teşekkür ederiz. Casual Bongos diye bir şey seçmiş. Çat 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 çat.
Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it's worth mentioning that due to your lackluster performance yesterday, your pay has been decreased by a substantial amount.
Hadi bakalım. Sanki birazdan dans eden maymunlarla karşılaşacakmışız gibi. Müziğe bak.
Please enjoy the rest of your descent.
Etraftan böyle muzlar uçuşuyor. Her taraftan muzlar uçuşuyor. Müziğe bak. Pa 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 pa. Böyle ilkel kabile dansı gibi bir müzik var.
Çok iyi değil mi ya? Bank bank baka bank bank baka bank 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 baka bank bank baka bank. Üçüncü gece. Yapabiliyor muyum? Üç. Evet arkadaşlar, üçüncü geceye geçtik. Bakın balerinimiz de dance dance. Dans ediyor. Hadi bakalım. Burada ölü bir adam bulmuştuk.
Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module.
Senin görevin sabah dans edecek olan çalışanları, yani maskotların e, dans etmeye hazır olup olmadığını anlamak, bunları kontrol etmek.
However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow six to eight weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself.
Ee,
Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage.
tamam, önce bir Ballora'yı kontrol edelim diyor. Bakalım sahneye çıkmış mı? Ballora'ya ne olmuş ya?
Great, it looks like everything is as it should be in Ballora Gallery. Let's check on Funtime Foxy.
Ballora'da her şey olması gerektiği gibi. Şimdi de Foxy'ye bakalım.
It's important to make sure she's on her stage before entering. Great, it looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium.
Foxy'nin de yerinde olduğunu anlamamız gerekiyor.
There is no need to check on Baby tonight.
Burada her şey olması gerektiği gibi görünüyor.
Please refrain from entering unauthorized areas.
Hiçbir şey olması gerektiği gibi görünmüyor ki. Ballora böyle eli ayağı kaymış, çarpılmış gibiydi.
Proceed directly to Funtime Auditorium.
Foxy de yerinde yoktu. Foxy yok yerinde. Adam çıldırdı herhalde. Her şey diyor olması gerektiği gibi. Hiçbir şey olması gerektiği gibi değil aslında. Bizi burada haşat mı edecekler? Acaba bizim görevimiz burada bekçilik etmek değil de e, bu maskotları eğlendirmek mi?
Motion trigger, circus gallery vent.
Maskotlar sonuçta çalışıyor bütün gün, yoruluyor. Diyorlar ki hadi bir tane bekçi alalım gece vardiyasında. Aman canım iş kazası olmuş deyiveririz mi diyorlar acaba? Bu bebekleri hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum bu bebekleri. Ne oldu? Şunun altına gizleneyim. Çek çek kapıyı çek kapıyı çek. Işık yok burada. Kapıyı çek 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 kapıyı çek. Heh. Tamam. Bunu şimdi burada kapalı tutacağız.
Did you know that I was on stage once? It wasn't for very long, only one day.
Ben de bir zamanlar sahnedeydim biliyor musun? Çok uzun zaman önceydi.
What a wonderful day, though. I was in a small room with balloons and a few tables.
Sadece tek bir günlüğüne ama çok mükemmel bir gündü. Balonlar ve hani masalarla dolu bir odadaydım.
No one sat at the tables, though, but children would run in and out.
Kimse masalara oturmamıştı ama çocuklar içeri girip çıkıyordu.
Some were afraid of me, others enjoyed my songs.
Bazıları benden korktular, bazıları şarkımı sevdiler.
Music was always coming from somewhere else, down a hall.
Müzik her zaman başka bir yerden geliyordu.
I would always count the children. I'm not sure why.
Her zaman çocukları saydım.
I was always acutely aware of how many there were in the room with me.
Bunu yapmamalıydım. Ama çok merak ediyordum kaç tane çocuk odada benimleydi.
Two, then three, then two, then three, then four, then two, then none.
İki, sonra üç, sonra iki, sonra üç, sonra dört, sonra iki, sonra hiç.
They usually played together in groups of two or three.
İki ya da üç kişilik gruplarda oynuyorlardı.
I was covered in glitter. I smelled like Birthday cake. There were two, then three, then five, then four.
Doğum günü pastası gibi kokuyorlardı.
I can do something special. Did you know that?
Sayılarını söyledi.
I can make ice cream.
Dondurma yapabiliyordum biliyor musun?
Although I only did it once. There were four, then three, then two, then one.
Dört, iki, sonra bir.
Something happened when there was one. A little girl standing by herself.
Küçük bir kız. Tek başına duruyordu.
I was no longer myself, and I stopped singing.
Artık kendimde değildim. Ve şarkı söylemeyi bıraktım.
My stomach opened, and there was ice cream.
Sonra dondurma dışarı çıktı.
I couldn't move, at least, not until she stepped closer.
Hareket edemedim. En azından o yakına gelene kadar.
There was screaming for a moment, but only for a moment.
Bir an için çığlık attı ama sadece tek bir an için.
Then other children rushed in again, but they couldn't hear her over the sounds of their own excitement.
Ve sonra diğer çocuklar içeriye girdi. Sonra kızı duyamadım.
I still hear her sometimes.
Onu hala bazen duyuyorum.
Why did that happen?
Neden böyle oldu ki? Kızın üstüne mi düşmüş dondurma makinesi? Bu dondurma makinesi maskotmuş, sonra kızın üstüne mi düşmüş? Kızı öldürmüş mü? Oh. Ben buraya kendimi gizledim ama çıkayım mı? Aşağıda go back diye S seçeneği var. Bir şey olur mu ya? Şöyle sen. Heh, tamam. Hikayeye bak ya. Ben de diyorum ki ne güzel bir şey anlatıyor be. Çoluk çocuk vardı diyor. İşte balonlar vardı, dondurma, kek. Oo, hadi eller havaya.
Motion trigger, surface gallery vent.
Ondan sonra e, küçük bir kız gördüm. Kız bana doğru geldi. Sonra içimdeki dondurma dışarı çıktı. Kız çığlık attı sadece bir yanına. Sonra çığlık atmayı bıraktı. Öteki çocuklar odaya girdi. Beni de bir daha oraya çıkartmadılar. Yani aklıma tek gelen şey kızın üstüne düştüğü falan onu öldürdü ama bilmiyorum tabii ki yani neler oldu. Ne olacak şimdi canım? Bu tarafa mı gideceğiz? Ay bir de Foxy'ye mi gideceğiz? Foxy çok hızlı koşuyor be.
Funtime Auditorium maintenance vent open.
Foxy'yi nasıl geçeceğime dair en ufak bir fikrim yok.
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room.
Diyor ki, e, Ballora'nın aksine diyor, Foxy ışıkla çalışır. Yani ışığı tuttuğun anda böyle çılgınca sana doğru gelmeye başlıyor. Anladınız mı? O yüzden diyor, e, ışığı mümkün olduğunca az açık tut. Duyuyorum ya. Ama diyor eğer ihtiyacın olursa kullan. Çünkü diyor ona çarpmamak için.
Üstüne doğru sürmüyorumdur umarım. Çok stresli bir müzik var arkada. Foxy'nin odasını karanlık tutman gerek dedi. Yani eğer karanlık bir şeylere basıyorum ya. Hayır, bir şeylere basmıyorum, kıpırdamıyorum şu anda. Foxy kıpırdıyor sanırım. Onun sesi geliyor. Bir adım attım, gürültü geliyor yine. Şurada bir yerde sanki. Işığı açamam ya. Işığı açmak istemiyorum ışığı. Çünkü ışığı açma dedi. Buraya beni niye soktu ki zaten? Ne yapacağımı da söylemedi. Şöyle bir baksam mı? Hayır, hayır. Keşke bunu hiç yapmasaydım. Ne oldu be? Hareketler de gitti. Hareket edemiyorum şu anda. Yürü yürü. Yürü yürü tatlım. Tatlım yürü. Ah. Hayır ya. Foxy.
Motion trigger, parts and service.
Great job reaching parts and service. It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier.
Ha, güzel iş. Tamam.
The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw.
Freddy'nin pili bitti. Senin işin?
To reach it, we will first need to open the face plates.
Ee,
You will need to press the faceplate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible.
anlamadım.
Locate the small button on Freddy's face, just under his right cheek, and press it.
Tamam. Freddy'nin yüzündeki yanaklarındaki bir şeylere basacaksın. Nereye basacağım? Anlamadım ki nereye basmamı istiyorsun? Neyle basmamı istiyorsun? Basıyorum işte. Ha? Freddy. Bir, iki, Freddy senin için geldi. Üç, dört.
For clarification, please note that I'm referring to Freddy's right, not your right.
Freddy'nin haklarını e, koruduğumu unutma. Senin haklarını değil. Nereye basmamı istiyorsun? Neyle basacağım? Onu da söyle. Ya al-
For clarification, please note that I'm referring to Freddy's right, not your right.
anladık. Tamam, Freddy'nin haklarını koruyorum. Bunu nasıl, ne yapacağım burada? Onu söyle. Yanaklarına tıkla dedi. Yanağına tıklıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Allah Allah. Dalga mı geçiyor acaba bizle ya? Buna neyle tıklıyorsun? Ay şaka gibi ya. Freddy.
Ya basmıyor mu bu? Üf. Oyun bozuk oldu beyler, dağılalım. Haydi. E. E. Yok burada bir şey. Neresine basacağım? Nerene basacağım senin? Kardeş. Hadi. Ay senin ben. Bir yerden de su sesi geliyor ya. Tuhaf bir su sesi geliyor. Sen bana gittikçe, sen bana gittikçe yaklaşıyor musun ne? Len, sen bana yaklaşıyor mu? Arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yok canım, yaklaşmıyordur. Biz de ona yaklaşırız. Sen bize gelirsen, sen bana bir adım gel, ben sana beş adım gelirim tatlım. Be. Be. Ne haber Freddy? Ya anlamadım ki ne yapmam gerek.
Great. Now locate the button under his left cheek and press it.
Left cheek. La, e, sol yanağının altındaki butona tıkla. Heh.
Great. Now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye.
E, sağ gözünün yanındaki tuşa bas. Tuş yok ki burada. Şu mu? Heh.
Great. Now carefully locate and press the button just above Freddy's nose.
Burnuna bas.
Good job. The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Neresine basayım? Hayvan herif. Ya insan söylemez mi bunun olacağını? Neresine basayım dedi. Neresi dedi? Duyamadım ki. Ya of, korktum, duyamadım ki. İskeletinde bir yere bas dedi ama. Neyse, burada butonlara basacağız işte.
Good job. The faceplates should now be open.
Heh, iyi iş. Aferin.
Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Aa, tamam, diğer taraftakine bas. Ha, basıyorum. Şunlara bassam. Ya neresine basacağımı da anlamadım ki. Diğer taraftakine bas dedi ama anlayamadım ya.
Good job. Excellent. The chest cavity should now be open. Remove the power module from the chest cavity.
Nasıl çıkartacağım? Heh, iyi iş.
Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet.
Tamam.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Küçük tavşancık var diye onunla alakalı bir şeyler dedi. Ama tavşan yok. Tavşan gitmiş. Sesi geliyor, tavşan yok. Tavşan gitti gitti. Tavşanı bulamazsın artık. Nerede tavşan? Ha! Senin ağzına senin. Nereye gittin? Gelsene be kuzum yerine. Ne işin var orada? Ana gel buraya. Gel buraya gel. Bak benimle saklambaç oynama. Bulursam vallahi pataklarım seni.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Neredesin? Neredesin? Bak gel buraya gel. Hah. Siyah noktaya tıklayacağım burnundaki. Bak bulursam vallahi ya of. Bulursam seni vallahi affetmem ha. Pataklarım seni. Gel buraya. Gel buraya gel. Çok yaramaz bir tavşansın sen. Yaramaz tavşanlara ne olur biliyor musun? Yahni olurlar, yahni. Yaramaz tavşanlar yahni olurlar. Gel buraya gel. Ya burnunu...
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Çok güzel söylüyorsun. Burnuna bas diyorsun da basılmıyor işte burnuna. Kaçıyor tavşan. Heh. Ya bastım ama ya. Nasıl basmadım? Ne taraftasın? Ne taraftan çıkacağım? Bak gel çabuk. Gel çabuk buraya. Of. Of. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve Five Nights at Freddy's Sister Location'un devamının gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızla bunu belli edebilirsiniz. Sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Henüz abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz ve videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.